Merhaba, biyofrekans tedavilerinden bahsetmek istiyorum. Biyorezonans, biyofrekans diğer adıyla tedavilerinde çok geniş spektrumda tedavi seçenekleri sunabiliyoruz hastalarımıza. Frekans nedir? Her maddenin, her dokunun tabiatta bir frekansı var. Bakterinin, virüslerin, mantarların, sağlıklı dokunun, sağlıklı organın ya da hasta olmuş dokunun, bunlar bilimsel olarak ispatlanmış ve kaydedilmiş veriler. Biyofrekans, biyorezonans tedavilerinde şikayetlere göre, hastanın durumuna göre önce bir kan analizi yaptıktan, tensörle muayene yaptıktan, her zamanki gibi her tedavi ve muayene metodunda olduğu gibi hastayı iyi dinleyip geçmiş öyküsünü iyi aldıktan ve not ettikten sonra çıkan kan sonuçlarımız ve muayene sonuçlarımızla hastamızda frekans tedavileri uyguluyoruz. Bu bir detoks boyutunda olabilir, sigara bırakma destek programı olarak olabilir. Diyabette hastanın insüline karşı direncini ve beslenmesine ait besinsel duyarlılıklarını regüle etmek, düzenlemek yönünde olabilir. Migren tedavisinde oldukça başarılı çözümler sunuyor bize biyofrekans tedavileri. Kas ağrılarında ve birçok hastalıkta. Akupunktur temelli çalışan aynı zamanda bir mekanizma biyofrekans tedavileri. Almanların özellikle çok ileri olduğu, çok bilimsel olarak çalışmalarını yaptığı bir tedavi metodu. Biz de yine Alman patentli, Sağlık Bakanlığı onaylı ve kayıtlı bir cihazla, Trikombin cihazıyla çalışıyoruz ve bu tedavilerin desteğini veriyoruz hastalarımıza. Her zaman dediğimiz gibi yaşının iyisi olmak, sağlıklı yaş olabilmek bir insanın kendine yapabileceği en büyük yatırımlardan. Bu anlamda MedClinics olarak well-being, yaşının iyisi olmak, sağlıklı yaş almaya yönelik tedavi seçeneklerimizin içerisinde biyofrekans tedavileri de mevcut.